Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber konserime hazırlanıyoruz. Bu bir hazırlık vlog. Normalde hiç kanalıma vlog atmadım. Ee, hep piyano ile alakalı, hep piyano ile alakalı. Bugün sizinle beraber hazırlanacağız. Ben üstümü giyindim. Çünkü onu hemen yapayım dedim. Şimdi size takacaklarımı göstereceğim. Bekleyin, getiriyorum. Evet arkadaşlar, birinci takacağım. Bu böyle pembe bir bileklik. Göstereyim size de şöyle. Sonra ikinci olarak böyle bir küpe takacağım. Fiyonk seçtim çünkü üstümde de fiyonk var. Aslında benim böyle önceden bir küpem vardı. Hiç bunun için bir hazırlık almadım bir şey ben. Ben önceden olan böyle, bu da eşi. Bunları takacağım bugün. Üstümdekiler zaten böyle kalacak. Saçımı nasıl yapacağım bilmiyorum. Galiba saçımı arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Şu kurdeleyle yapacağım. Bunu böyle çok kurdele kurdele oluyor biliyorum ama bence böyle güzel olacak. Parfüm sıkacağım. Parfümsüz olmaz. Sıkacağım parfümler de e, seçenekler bir böyle bir parfüm var bu. Bunu bana piyano öğretmenim hediye etti arkadaşlar. Nasıl bir bağlantısı varsa artık. Arkadaşlar bir de böyle bir parfüm var. Bunları e, sıkabilirim. Arkadaşlar ben yolculuk vlog çekmeyeceğim. Yani oraya gittiğimizde benim şeyimi atabilirim belki. Şarkıyı söylediğim zamanı atabilirim ama onu da kesin değil. Onu da tamamen shorts olarak atabilirim. Arkadaşlar biraz hastayım ben. Yani tam hastalığıma denk geldi. Bu yıl maşallah hiçbir şekilde hasta olmadım arkadaşlar. Ama bu zaman oldum yani. Nasıl olduysa anlamıyorum. Öyle hazırlık için biraz sohbet edelim istedim. Arkadaşlar heyecanlıyım öncelikle. Fazla heyecanlıyım. Çünkü aslında bu benim e, yani bir sonraki konserim dördüncü konserim olacak. Ve dördüncü konseri yapabiliriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar hazırlanmama yarım saat kalmış. O yüzden ben size bir videoyu durdurup açacağım birazdan. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi takılarımızı takacağız. Bunu ben sağ sağa takacağım çünkü e, göstereyim. Solda saatim var arkadaşlar. Ben, ben biraz saat hastası olabilirim. Bunu takalım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Taktım. Biraz büyük oldu ama bunu nasıl bilmiyorum. Şöyle kulağımda her zaman taktığım küpelerim var. Bileklik düştü. Belli de onun düşeceği ama. Küpeleri çıkartalım.
Dedim ki ben ilk defa vlog çektiğim için nasıl çekeyim? Bilmiyorum, tabii ki benim de takip ettiğim YouTuber'lar falan var. Onlardan görüyorum. Ama hiç yapmıyorum. İnşallah takabilirim. Ayna olmadan ilk defa takacağım. Işık nasıl acaba arkadaşlar şu an? Takamıyorum. Oh, sonra takıyordum. Heh, taktım. Birincisi takıldı. Bir tık büyük bir küpe ama bugünkü kıyafetim için bence takılması gereken bir küpem yamuldu. İnşallah düzeltebilirim. Heh, düzeldi. Burayı şöyle açalım. Bunu da takamıyorum. Şunu. Zaten ben yüzüme emoji koyacağım arkadaşlar. Şu an ben emojisiz çekiyorum. Ben o düşüyordu. Düşme. Sonra bilekliği tekrardan takacağız inşallah takabilirsem. Tamam, taktım. Arkadaşlar uzun bir arayıştan sonra bilekliğimi bulabildim. Şimdi bilekliği takalım. Arkadaşlar bunu da taktım. Böyle ben hazırım. Şimdi ben parfüm olarak seçtim. Daha saçımı yapmadım. Parfüm olarak da ben bunu sıkacağım galiba. Bunu çünkü hem özel bir anlamı olduğu için sıkalım. Ayağa kalkıp sıkayım. Arkadaşlar ben e, yine düştü arkadaşlar. Bunda bir sıkıntı var galiba. Takamıyorum. Gerçekten. Olmuyor arkadaşlar. Takılmıyor. Bekleyin, ben bunu bir anneme taktırıp geliyorum. Arkadaşlar ben bileklik takmamaya karar verdim. Kolum boş kaldı. Zaten pembeydi. Üstümle çok uyumlu değildi. Ben size son saçını da yaptım bu arada. Ben size son halimi göstermeye çalışıyorum ama ayaklarım gözükmüyor. Normal spor ayakkabı giyeceğim çünkü babetim yok. Şöyle döneyim. Arkamda böyle oldu. Çok stresliyim arkadaşlar. Hem hastayım hem stresliyim. Çok sıkıntılı bir şey oldu yani. Bilmiyorum, inşallah güzel geçecek benim için. Bugün hem orada gezeceğiz hem eğleneceğim inşallah. Arkadaşlar zaten benimki şu an on iki buçukta orada olmamız gerekiyor. Yarım saatimiz kaldı hazırlığın bitmesi için. Ki on beş dakika bence orada yer falan ararız. Ararız. Konuşamadım. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.